Merhaba arkadaşım, ben Nuh Hoca. Dersime hoş geldin. Evet, seninle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bayrak yarışını tamamladık. Şimdi ise bu bayrak yarışı ile ilgili uygulamalar yapıyoruz, değil mi? Bir bakalım bayrak yarışını iyi öğrenmiş miyiz? Neydi? Fonksiyonların bileşkesi değil mi? Evet, kendi kitabımdan, T Y T kitabımdan senin için seçmiş olduğum sorularım var. Şimdi bunları birlikte seninle yavaş yavaş böyle anlaya anlaya çözelim. Evet, hemen dördüncü sorumuza baktığımızda R'den R'ye tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş ve fx'in iki x artı n olduğu söyleniyor. F bileşke fx eşittir mx eksi on beş olduğuna göre m artı n toplamı neydi? Evet, ne yapıyoruz? Fonksiyonlarla konuşuyorduk. Bu ne demek? Bu diyor ki kardeşim ben f'te x gördüğüm yere kendimi yazdım ve sonuç mx eksi on beş çıktı. F'te x gördüğüm yere, yani iki çarpı x gördüğüm yere fx'i yazacağız. Kendisini yazacağız. Artı n ve bu kime eşit olacak? Mx eksi on beş. Tamam. Peki fx'imiz neydi? iki x artı n, yani iki çarpı iki x artı n artı n eşittir mx eksi on beş. Tamam hocam. Ve burası da dört x artı üç n eşittir mx eksi on beş. E madem ki bu iki ifade birbirine eşitse m ne olmalıdır? Bak şöyle. X'in terim, e, katsayıları birbirine eşit olmalı ve bir de sabitler de üç n'de ne olmalı? Eksi on beşten n de buradan eksi beş çıkar. Ve bizden m artı n soruluyor. M artı n de eksi bir olarak bulunmuş oldu. Anlaşıldı zannedersem. Peki hemen geçiyorum. Hemen altında bakın bir beşinci sorumuz var. Yine bileşke ile ilgili o soruyu da seninle birlikte çözelim. Ne demiş? A'dan F ve G fonksiyonları A'dan A'ya tanımlıdırlar. A kümesi bir, iki, üç, dört, beştir. H bileşke G beş ikiden küçük eşitsizliğini sağlayan kaç farklı H bileşke G fonksiyonu vardır diye sorulmuş. Bunun için daha iyi anlayabilmen için bir şema çizmek istiyorum. Şema üzerinden bak bunu bir seninle birlikte paylaşalım, konuşalım. Bu da çarpma yoluyla sayma aslında, değil mi? Hemen şimdi görelim. Şimdi diyoruz ki bu A kümesi, e bu da A kümesi, bu da A kümesi. Buradan buraya bir G tanımlı. Şimdi buradan buraya da bir H tanımlı. Tamam. A'daki elemanlar bir, iki, üç, dört ve beş. Bunlar da yine bir, iki, üç, dört ve beş. Bunlar da yine bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bana ne demiş? H bileşke G beş ikiden küçük olacak. Yani dikkat edersen G'de herhangi bir sınırlama yok. Yani G'yi sen tanımlarken bu biri bakın istediğin sayıya ne yapabilirsin? Götürebilirsin. O zaman pardon özür beşi. Bakın beşi istediğin bir, iki, üç, dört, beşe götürebilirsin. O zaman kaç tane seçme hakkın var? beş tane. Yani şu arkadaşı tam beş farklı şekilde taşıyabilirsin. Tamam. Diyelim ki ne? Buradan ne yaptık biz? Buradan beşi aldık, ikiye taşıdık ya da üçe taşıyalım. Çok önemli değil. Tamam. Şimdi işte iş, iş burada başlıyor. Diyor ki kardeşim buradan H taşırken diyor ikiden küçük bir değere taşımalı. Bakıyorum ya ikiden küçük bir değer kim var burada? bir var. Yani artık G beşi kime taşırsa taşısın bu arkadaş onu tutup bire götürecek. Bakın beşi kime taşırsan taşı arkadaş tutup bire götürecek. Yani bir tane seçme. Değil mi? O zaman ne diyoruz? beş kere bir, beş. Yani bu şartları sağlayan tam beş tane fonksiyon tanımlanabilir diyoruz. Anlaşıldı mı? Mesela eğer burada küçük bir oynama yapalım. Küçük eşit iki deseydi cevap ne çıkacaktı? O zaman görüntü kümesi iki elemanlı olacaktı. O zaman beş çarpı ikiden bakın on çıkacaktı değil mi? Yok bu küçük ikiyi küçük eşit üç demiş olsa bak şimdi dikkat et. O zaman üç de dahil olacağı için beş çarpı üçten on beş çıkacak. Nedir bu? Çarpma yoluyla sayma kuralıdır değil mi? Peki. Hemen altıncı örneğimize gelelim. Bakalım altıncı örneğimiz ne diyor bize? Diyor ki bir iki x eksi iki fonksiyonumuz var fx. Bir de f bileşke gx fonksiyonu var dört x artı altı olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunun Türkçesi nedir? Bakın Türkçesi şu. F'de x görülen yere görülen yere ne yazılmış? Gx yazılmış ve dört x artı altı çıkıyor. O zaman yazalım. F'de x gördüğüm yere gx yazarsam yani diyorum ki f özür şurayı sileyim. Uzatmaya gerek yok. Bakın iki çarpı x gördüğüm yere gx yazıyorum. Gx eksi iki ve bu kim eşit olacak? dört x artı altı. Bu kadar. E o zaman diyorum ki ya iki gx. Gx'imiz kim? Zaten o soruluyor bizden. Eksi ikiyi karşıya at bak şunu. O zaman iki gx eşittir dört x artı sekiz. Her tarafı şimdi ikiye böl.
O zaman gx eşittir. Bakın ne bulunmuş olur? iki x artı dört olarak bulunmuş olur. Ne yapıyoruz? Fonksiyonlarla konuşmayı ihmal etmiyoruz. Bunun Türkçesini mutlaka iyi bilmelisin. Bu matematikçesi. Çünkü bu ne demektir? F G X değil mi? Bakın. Şu. <coughs> Eşittir dört x artı altı. E bunun Türkçesi ne demek? F'te x görülen yere gx yazdım ve bunu elde ettim. O zaman biz de yaptık. Onu söylediğini yaptık. F'te x gördüğümüz yere gx yazdık ve kime eşitledik? dört x artı altı. Ve oradan da gx'i çektiğimizde iki x artı dört olarak bulunmuş oldu. Peki. Hemen devam ediyorum yeni sorularıma bir bakalım. Evet, bakın burada bir fonksiyonlarda bileşke ve parçalı fonksiyon değil mi? Bir R'de tanımlı bir fx fonksiyonu var. X büyük eşit bir için x eksi üçe çalışacak. sıfır bir aralığındaki değerleri iki x eksi bir götürecek. Sıfırdan küçük değerlerde x kare eksi iki götürecek. Hatta biz bunları nasıl yorumluyorduk? Hamal gibi düşünüyorduk. Adam diyor ki kardeşim ben birden büyük sayıları taşırım. Kim diyor? Bu x eksi üç. Ben bir ve birden büyük sayılarla benim işim var. Diğerlerine karışmam kardeşim. Hani aynı lokantada farklı masalara ne yapar? Farklı insanlar bakar değil mi? Garsonlar bakar. Herkesin görev yeri ayrı. Burada da öyle. Kardeşim sen eğer birden büyük sayıları taşıyacaksan bir de dahil o zaman x eksi üçü kullanacaksın. Yok sen sıfır ile bir arasındaki sayıları taşımak istiyorsan bu arkadaşlar o zaman iki x eksi bir hamalını kullanacaksın. Yok. Sıfırdan küçük sayıları taşımak istiyorsan da hamal burada arkadaşlar. E şimdi bu ne diyor bize bakın? F aç parantez, F aç parantez, F üç. Diyor ki önce F üçü F taşısın kardeşim. Nereye taşıyacak? E bakıyorum üç hangi dala giriyor? Şunları temizleyeyim daha rahat gör. Bakın. Şuraları siliyorum. Diyorum ki ya üç hangi dalda? Bakın şurada değil mi? üç yazdığımda birden büyük. O zaman şuraya üç koyuyorum. O zaman diyorum ki F üç kimdir? sıfır. Şimdi kimi bulacağım? F sıfırı bulacağım. sıfır hangi aralıkta bakın? Şu aralıkta değil mi? Şuraya sıfırı koyduğumda şurada. O zaman buraya sıfır yazarsam bu kaç olur? Eksi bir olur. Şimdi neyi bulacağım? F eksi biri bulacağım. Eksi bir sıfırdan küçük. O zaman x yerine eksi bir yazarsak eksi birin karesi eksi iki. O da cevap eksi bir olarak bulunmuş olur. Anlaşıldı mı? Yine aynı fonksiyon. Önce istersen biraz daha açayım. Sıfırı taşıyacağız. Şey, üçü taşıyacağız. üçü kim taşıyacak? X eksi üç. Nereye taşır? Sıfıra taşır. Şimdi sıfırı taşıyacağız. Kim taşıyacak? iki x eksi bir. Bu nereye taşır? Eksi bire taşır. Peki eksi biri taşıyacak. Kim taşıyacak? X kare eksi iki. Bu nereye taşır? Eksi bire eşit.
Son durak burası arkadaşlar. Elden ele geze geze, hani kulaktan kulağa oyunlarımız var ya, aynı <laughs> onun gibi arkadaşlar. Bunları sakın ya ciddiye alıp da yani matematik zor, ben matematiği yapamıyorum diye hiç düşünme. Yani, yani dikkat edersen bunlar aynı bir oyun gibi devam ediyor değil mi? Ki matematiğin en zor konularından birisidir fonksiyon, haberin olsun. Evet, devam edelim. Yine kitabımda şu sorumuza, sekizinci soruya bakalım. Burada da dikkat edersen F'ler üç tane F birleşmiş, bir X değerini ikiye taşır. O zaman bu sefer diyor ki ya F X nedir? Kimi taşıdır? Yani bunu deneyerek bulabilirsin. Mesela ne dersin? İstersen şöyle yapalım. Ya üç olsa acaba X. Şöyle yapayım. F, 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 üç. Bakalım bu nereye gidiyor? Bakın üç beşe götürüyor. beşi aa, tıkandık bakın. beş şurada bir yerde gitmiyor. Tamam, vazgeçtim işte. Ya ne olsun? sıfır olsun. Bir bakalım. sıfır olsa sıfırı ikiye götürüyor bak. iki derken e, iki yine yok. Bu da kaldı. Tamam, vazgeçtim. Bir an dedim sıfır da olmasın, eksi iki olsun. F eksi ikiyi sıfıra götürür. Şurası sıfır olur. F sıfırı ikiye götürür. Şurası iki olur. E, F ikiyi nereye götürür? Hiçbir yere götüremez. Niye? ikinin değeri belli değil. O zaman bundan da vazgeçtim. Şimdi temizleyeyim, bir daha bakalım. Bakın şimdi dedi ki F, F, F. Ne kaldı geriye? Bir uygulamadığımız eksi üç kaldı. Bir bakalım. Kıstasını da göstereceğim. F eksi üç nereye taşır? Eksi ikiye. F eksi ikiyi nereye taşır? Sıfıra. F sıfırı nereye taşır? ikiye. O zaman x eksi üçmüş diyebiliriz. İşte bu. Ama hocam biz deneme yanılmayla çözdük. <laughs> Evet, onunla çözdük. Niye sen çözünce oluyor da hoca çözünce olmuyor mu deneme yanılma? Değil mi? Ama hoca sana mutlaka daha sağlam yerinde gösterecek. Şimdi bu ifade şu demek değil mi? F, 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 X. Ben diyorum ki şimdi ya F kimi ikiye taşımış. Bakıyorum F kim ikiye taşımış? Sıfır. Demek ki burası sıfır. Yani şimdi şu oldu. F, F, X eşittir sıfır. Şimdi diyorum ki ya F kimi sıfıra taşımış ve eksi ikiyi, değil mi? Evet. O zaman ben şimdi neye bakıyorum? F eksi iki. F eksi ikiyi nereye taşımış? Eksi üç. İşte bu.
Aslında bu sorumuzun esas çözümü bu. Ha, ilk çözüm yanlış mı? Hayır. Hatta öğrencilerin daha çok sevdiği çözüm o değil mi? Ne dersin? Sen de seviyorsun değil mi? Aman matematiksel terim ifade olmasın da sizin için ne olursa olsun. Hemen şu on ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki fx x eksi iki, gx de iki x eksi ikidir. E, G bileşke f'in tersinde eksi bir kaç eşit? Şimdi bu şu demek değil mi? Diyor ki G f üzeri eksi bir eksi bir. Yani önce f'in tersi eksi biri taşıyacak. İyi de nereye taşıyacak? E, f eksi biri kime taşımışsa ona taşıyacak bakın. bire. Bakın burası bir. Daha sonra da G biri taşıyacak. Nereye taşıyacaksın? Bu kadar. Anlayabildik mi? Mesela burada bunların başka yolları da var aslında. Eğer biz biraz daha işlem yapmak ve böyle kendi kendimize övünmek istiyorsak şöyle <laughs> yapabiliriz ya. Ben önce bu fonksiyonu bulayım. G bileşiği f eksi. Bu ne demek? G'de x gördüğün yere x'in tersini yaz. Şey, fx'in tersini. O zaman fx'in tersini bulayım ben. F'in tersi x artı iki değil mi? Evet. Şimdi ne diyordu bu? G'de x gördüğün yere fx'in tersini yaz. O zaman G bileşke f'in tersi x fonksiyonu buluyorum. O da iki çarpı f'in tersini yazacağım x artı iki eksi iki. Tamam. Buradan da iki x artı iki çıktı. İşte şimdi bana burada eksi bir yazmamı soruyor. Yazmamı istiyor. İşte eksi bir yazdık. Kaç çıktı? Ama e, bu hamallığa değer mi? Bence değmez. Bak öbür yolu bir daha göstereceğim sana. G bileşke f üzeri eksi bir eksi bir. Diyoruz ki kardeşim f'in tersi eksi biri nereye getiriyor? Dedik ki f eksi biri nereye götürmüşse oraya getirecek. Ne diyorduk ters? F neyi götürürse tersi de onu getirir. Bak burası birmiş. Yani f aslında biri zamanında eksi bire götürmüş arkadaşlar. Kim? F'in tersi. Şimdi de G bu eksi bir alacak. G taşıyacak. Nereye taşıyacak? Pardon bire götürmüş. Özür. Eksi bire götürmüş. O zaman G şu biri taşıyacak. Özür arkadaşlar. Şu biri G taşıyacak. E, G de biri nereye taşırsın? Taşır. Bakın. Adamlar İ M C usulü çalışıyorlar. Tek başlarına çalışmıyorlar. Birbirine yardım ediyorlar. Onun götürdüğünü orası alıyor. Oradan öbürü devam ediyor. Hatta başka bir fonksiyon H'yi de ekleyebiliriz. Başka bir fonksiyon da ekleyebilirsin. Hiçbir önemi yok. Kaç tane eklersen eklesin yani. Kim korkar fonksiyondan diyoruz. Peki. Gelelim şimdi şu sorumuz bizim tersle ilgili ters fonksiyonu onu geçelim. Evet bakın burada bileşke var. Bu sorumuzu da çözelim. Şöyle seninle birlikte rahat rahat diyoruz ki Buraya dikkat şimdi. F'in grafiği verilmemiş. Tersinin grafiği verilmiş. Şu sarı grafik, ona dikkat. G'nin de normal düzünün grafiği verilmiş. <laughs> Şöyle diyelim. Diyor ki F bileşke G sıfır. Bakın şuna bakıyoruz. F bileşke G sıfır. Bu neydi? F aç parantez G sıfır. Yani G önce sıfırı taşıyacak. G hangisiydi? Kırmızı. Sıfırı nereye götürür kırmızı? Bak altıya götürür. Daha sonra da F altıyı taşıyacak. İşte burada sakın şu hatayı yapma. X ekseninde altıyı arama. Zaten altı yok da. Çünkü F'in tersinin grafiği verildiği için artık F için tanım kümesi Y'dir bak. F sarı grafik altıyı kime taşımış? ikiye. Demek ki bu arkadaşımızın bu işlemin sonucu kaç? Şurası iki. F bileşke G'si. Şimdi ise şuna bakıyoruz. F aç parantez G'nin tersinde sıfır. Önce G'nin tersi sıfırı taşıyacak. Kırmızı grafikti. O zaman x ekseninde sıfırı buldukça y ekseninde, x ekseninde nerede kesmiş bak? ikide kesmiş. O zaman G üzeri eksi bir sıfır ikidir. Şimdi F ikiyi taşıyacak. Yine F'in tersi olduğu için y ekseninde ikiyi bulduk. O da eksi ikidir. Şöyle ve sonuç sıfır olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Şöyle bir bakayım başka. Şöyle gözüme ilişen senin için birkaç soru daha çözelim. Aa, evet. Dikkat edersek şu beşinci sorumuz var. bin on bir tane F ve bileşke diyor. E bu tip sorularda bir üç kağıt olmazsa sana bin on bir tane bileşke işlemi sorulabilir mi? Abi bu şuna benziyor. bin on bir defa toplama işlemi. Yapamazsın. Değil mi? Çok uzun. Zaten kimse senden böyle bir şey sormaz. O zaman iyi de hocam burada niye sormuş? Ha demek ki burada aslında bir düzenli bir, bir yere gidiş var. Ya periyodik olarak tekrar edecek ya da düzenli olarak bir yere gidecek. Diyorum ki ya F sıfır. Bakın aslında bu olay şu. F aç parantez, F aç parantez, F aç parantez, F nokta nokta aç parantez, F sıfır. Yani düşünebiliyor musun? Önce F sıfırı taşıyacak birinci, ondan sonra öbür fonksiyon alacak, o F'in F sıfırı taşıyacak, öbür alıp onu taşıyacak, öbür tam bin on bir tane böyle taşıyacak. Onun için ben diyorum ki ya ben öyle bin on bir demeyeyim, tek tek bulayım. F sıfır kime eşit? iki. Peki F F sıfır kime eşit diye sorsam, yani F sıfır iki idi değil mi? Yani F ikiyi soruyoruz, o da dörde.
İki tane F. F bileşke, daha doğrusu F, F, F sıfır kim eşit diye sorsam üç tane bakın. F sıfır neydi? iki idi. Bu da dörttü. Bu da şimdi altı oldu. E, F bileşke, F bileşke, F bileşke, F olsa dört tane olsa bakın. Hatta öyle yazayım sen daha rahat anlarsın. Ben burayı geri temizleyeyim. Yani şunu diyoruz. F sıfır kardeşim bir tane ise iki. F bileşke F sıfır olursa iki tane olursa dört. Üç tane olursa F bileşke F bileşke F sıfır olursa altı. Dört tane olursa F bileşke F bileşke F bileşke F sıfır olursa sekiz. Böyle gidiyor. Dikkat edersen bu iki çarpı bir, iki çarpı iki, iki çarpı üç, iki çarpı dört. Wow. Yani tek fonksiyonsa iki çarpı bir. Bu ikinci çarpanlar fonksiyon sayısı bak. iki tane ise fonksiyon f bileşke f ise iki çarpı iki. üç tane ise iki çarpı üç. dört tane ise iki çarpı dört. İyi de bin on bir tane ise evet aynen dediğin gibi iki çarpı bin on bir. İşte bunların üç kağıdı bu. O da ne yapar? iki bin yirmi iki olarak işlemin sonucu bulunmuş olur. Sakın öyle işlemleri uzatıp da canını sıkma. Bu tip sorularda mutlaka böyle bir pratik bilgi olmalıdır. Aksi halde kimse senden böyle bir şeyi istemez, haberin olsun. Peki hemen altıncı sorumuzu da çözelim ve bu da son sorumuz olsun. Bence yeterli. Sen yine elindeki kaynaklardan, çok değerli yazarlarımızın kitaplarından da bunları karıştırırsan eminim ki çok faydası olacak. Evet, diyor ki şekilde y eşittir fx fonksiyon grafiği verilmiştir ve fx g eksi iki x olduğuna göre g bileşke f ikinin değerini. Tamam. Şimdi ben diyorum ki ya bu g bileşke f iki demek g f iki demek değil mi şöyle? Yani ne yapacak? F ikiyi taşıyacak. E taşısın, zaten burada gözüküyor. O zaman bu kime taşıdı F ikiyi? Bakın burası altı. O zaman benim şimdi kimi bulmam lazım? G altı. İyi de ya hocam. G fonksiyonu yok ki ben G altı. G fonksiyonu yok ama G'nin x'e bağlı, fx'e bağlı bir değeri var. E şimdi sana soruyorum. Hani ne demiş? Fx g eksi iki x eşit. Bu eksi iki x'in altı olması için x yerine ne gelmesi lazım? Eksi üç. X yerine eksi üç gelmesi için f'in de eksi üçü taşıması lazım. Bakın x gördüğüm yere eksi üç yazdım. Aslında bu kime eşit? F eksi üç. Görüyor musun? E, f eksi üç kime eşit? Eksi ikiye. O zaman artık başka bir şey düşünmeme gerek kalmadı. Evet sevgili arkadaşım, inşallah faydalı olmuştur.
Tabii fonksiyonlar matematiğin temel taşı. Onun için yeteri kadar soru çözüp kendi pratiğini geliştirmen gerekiyor. Yine kafana takılan şeyler varsa Instagram sayfamda videonun altına mutlaka soru olarak bana yönelt. Ben de fırsatını bulduğum ilk boş zamanımda sana dönerim. Ne yapıyoruz? Hayali olanın bahanesi olmaz deyip hayalimize ulaşana kadar çalışmaya devam. Nuh Hoca anlatmaya, sen de çalışmaya devam ediyorsun. Tabii hocayı da takipte kalıyorsun. Hatta arkadaşlarına da önerirsen çok sevinirim. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle.